Çok eğlenceli bir oyun oynatıyoruz daha başlangıçta ve sürpriz ödül veriyoruz. Diğer yarışmacılarım burada kalıyor. Nazlı'yla Ferit'i alıyorum. Aşağı iniyoruz. Sürpriz ödüllerini veriyoruz. Sürpriz ödülümüzü görelim.
Hadi canım.
Son model bir tost makinesi kazandılar bizden. Harika bir tost makinesi. Ütü bile yapabilirsiniz içinde. Buyurun sizindir. Açın bakın.
Bunun için savaştık, bunun için.
Kapış kapış tost makinesiyle başladı. Bakalım nerelere kadar devam edecek. Alalım tost makinemize gidelim. Haydi.
Şaka mı ya?
Ne var ki? İşte sürpriz ödülünüz.
Hadi ver.
Değeri, değeri,
Aa, seti mi?
değeri beş bin lira. Bunu da Ezgi'ye veriyoruz. Değeri beş bin liradır.
Oğlum. Yavaş. Aa, kırdı kırdı.
Ferit, Nazlı'ya bu takı setini takdim edebilirsin, takabilirsin. Sizindir.
Bunu istiyorum.
beş bin liralık. Ve bu da başlangıç. Kapış kapış başlangıç etabında bir takı seti verdi. beş bin lira değerinde. Bu ganimet odasına gitmiyor. Onların elenseler bile alıp götürecekleri bir hediye.